Ee, öncelikle hakemi tebrik ediyorum. İki haftadır e, hakemler kazansak da kaybetsek iyi yönettikleri zaman ilk e, açıklamam hakemlerle alakalı olacak. Çünkü e, üç dört maç gerçekten bizim e, bayağı bir üzerimize oynadılar ama son iki haftadaki hakemleri tebrik ediyorum. E, adil bir şekilde maç yönettiler. Yenilsek de adil yönetsinler. Biz bunu istiyoruz. Başka da bir şey istemiyoruz. Onun dışında tekrar söylüyorum, zemin. Artık ben e, söylemekten bıktım. E, zemini de geçtim. Yani artık e, alıştık zemine oynayacağız ama artık oyuncu e, sakatlıklarından bıktık yani. Bu dördüncü maç oluyor. İlk yarıda oyuncu değiştiriyoruz. Yani hamle hakkım bitiyor. Yani müdahale edemiyorum oyuna hiçbir şekilde. Yani e, oyuncu kalmadı. Ben şimdi üç puan almışız. E, çok önemli bir galibiyet almışız. Ama ben Bolu maçında hangi oyuncular oynatırım onun düşüncesine girmişim. Daha maçın e, bir saat geçmemiş maçın e, üzerinden. O yüzden e, en büyük sıkıntımız, tekrar söylüyorum, zemin. Ya insan sağlığı artık. Onu da geçtim, skoru da geçtim, üç puanı da geçtim. Ya insan sağlığı önemli. Amedspor büyük bir camia. Ama e, dostumuz olduğu kadar düşmanımız da var. İçeriden bizim gerçekten kötü gitmemizi isteyen insanlar var. E, bunu da net söyleyeyim. E, önce e, biz takımı gelip aldığımız günden itibaren e, o kadar problemlerle uğraşıyoruz ki. Sahayla uğraşıyoruz, transferlerle uğraşıyoruz, e, eksik kadroyla uğraşıyoruz, e, morali bozulmuş, çökmüş bir takımı aldık, onu, onu toparlamakla uğraşıyoruz. Ama insanlara maalesef yaranamıyoruz. E, bugün üç puan almışız. E, onda bile e, biz, bazı insanlar e, işte takımın gömülmemesi gerektiğini, işte e, farklı farklı yorumlar yapıyorlar. Önce e, şu sahamızı düzeltmeye yardımcı olsunlar. E, insan sağlığı artık e, gidiyor. E, oyuncuları kaybediyoruz. üç puana da geçtim. En büyük problemimiz e, şu anda insan e, sağlığı tehlikede ve şu anda elimizde oyuncu kalmadı. Onu da net söyleyeyim yani. Artık e, santrafor stoper oynatacağım.
Yani bu akşam bilmiyorum, biz ilk defa geldik, burada oynuyoruz. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Ellerinden gelen mücadeleyi gösterdiler. Buradan puanla dön- dönmemiz gerekiyordu. Yani bu mücadelenin sonunda bir puan veya üç puan olması lazımdı. Olmadı. Ama dediğim gibi bu şartlar düzelmedikten sonra futbol adına fazla konuşulacak bir şey yok. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.